Hazırladığım semizotunu ne yapayım dediydim. Börek yapmaya karar verdim. Böyle soğanlı domatesini robotta çektim. Bu da lor peynir. Geçen peynir basmıştım ya yörüklerden alıp. Onların kendi orijinal yaptığı lor. Hazır almaya benzemez. Çok güzel. Tam gerçek lor bu. Baharatlarını da atalım. Pul biber, karabiber, kimyon. Tuzunu da atalım. Zeytinyağımızı da dökelim. Nasıl yapıyorsun böreği diye soruyordunuz işte. Bol yağını da döktük. Hamurumu da yoğurdum. Yemeğimizi açıyoruz. Akşam yemeğimizde börek var. Size dün söyledim ya börek yapacağım diye. Yapalım. Semizotu böyle. İçi norlu, baharatlı. Hı. Böyle de kenarını keseyim. Yalınızı atıp pişiriyorum. Hem atıyorum hem pişiriyorum. Pişenleri indireyim, yer açılsın.